Alo sevgilim.
Selin, Serada mısın?
Evet buradayız. Ama durumları iyi, merak etme. Sen ne yapıyorsun?
Ben de biraz önce geldim eve. Hazır sen yokken şu evin bir keyfini çıkarayım, biraz kafa dinleyeyim diyorum.
Aa, aşk olsun. Ben senin kafanı mı şişiriyorum? Bak yazdım bunu kenara.
Ya nereye istersen, nasıl istersen yaz. Sonra da gel kafamı şişir. Benden sana izin.
Aa, iyi misin sen ya? Her lafıma pozitif cevap veriyorsun. Ben huysuz Demir Erendil'i şimdiden özledim galiba.
Ya bütün demirler senin. Hepsi senin. Hepsi sana feda olsun. İstediğini özle. Ne zaman gelirsin eve?
Bilmiyorum ya. Biz daha buradayız.
Güzel. Sen keyfine bak. İşin bitince bana haber verirsin. Ben gelip alırım seni.
Demir, biz Merve'yi Ayda'ya götüreceğiz. Belki ben de bu gece Ayda'da kalırım.
Yok olmaz. Yok öyle. Geç olsun. Gerekirse gece yarısı olsun. Sen yine de ara. Hatta sen onları uyut, bekle, sonra ara. Ben gelip seni alırım yine.
Nasıl yani?
Yahu eve gel, eve, eve. Bir sürü bekleyenim var evde. Sakız var, çiçi var, Mösyö Tospa var. Hatta Karamuk bile bu akşam için rezervasyon yaptırdı biliyor musun? Bekletme sakın. Ha bir de şey var. Listenin sonundaki. Ha Demir Erendil. O çok mühim değil ama sen yine de diğerleri için gel. Olur mu?
Ya Demir.
Bak sen keyfine. Ben belki uğrarım Sera'ya sonra.
İyi tamam gel. Görüşürüz.
Görüşelim.
Hay Demir. Vallahi akıl bırakmadın. Şimdi Demir Erendil beni seviyor diye bağıracağım. Merve'ye ayıp olacak.
Tamam tamam. Kapatıyorum. Selam söyle Vedat'ıma.
Tamam söylerim.
Serseri.
O zaman karar verildi mi?
Verildi.
Erkeklerin bizim hayatımızı etkilemesine izin verecek miyiz?
Hayır.
Kesinlikle.
Asla.
Güzel. Aferin kızlarım.
Biz onlar olmadan da gayet kendine yetebilen, başarılı ve hayattan keyif almayı bilen insanlarız.
Onlar olmazsa hayatımız kararırmış gibi davranmak falan yok. Bundan sonra aramıza biraz mesafe koyalım. Öyle her dakika yanlarında durmayalım. Birazcık özlesinler bakalım bizi.
Evet, mesafe şart. Yoksa etraflarında pervane olduğumuzu zannediyorlar.
İşte böyle. Hadi bakayım elleri göreyim. Sözümüz söz mü? Söz! <laughs> Aferin size kızlarım.
İşin bitti mi?
Hemen gelip alabilirim seni.
Gel Demir. Ama saat kaç olursa olsun ara dedin.
Evet dedim.
Şu an başım büyük belada biliyor musun?
Ne oldu?
Görüşmemem gereken biriyle görüştüm.
Kimle?
Seninle tabii ki.
Anlamadım.
İşte güya aramıza mesafe koyma kararı almıştım ama dayanamadım.
O ne demekmiş öyle?
Kızlarla karar aldık bugün. Sevdiğimiz adamlarla aramıza mesafe koyalım diye söz verdik. Ama işte bu kadar oldu.
Ha sen aramıza biraz daha mesafe koyacaktın yani, öyle mi? Yalnız Selin'cim, sen aramıza biraz daha mesafe koyarsan eğer, okyanus ötesi iki ülkenin diplomatik ilişkisine dönecek aramızdaki ilişki.
O ne demek?
Bir şey demek değil. Gel. Bir şey demek değil şaşkın. Hadi gel. Dur. Neler yapacağız kızlarla, anlat bana. Neymiş kızlar?
Oh be. <laughs> Vallahi insanın evi gibisi yok. Demir. Bunları ne zaman yaptın ya? İnanamıyorum. Çok güzel olmuş. Sen bunu sevdin mi gerçekten? Ay ben bunu çok seviyorum. Bunu da sevdin mi?
Hepsini sevdim. Sen yerlerini beğendin mi peki? Değiştirebiliriz istersen.
Hayır hayır değiştirmeyelim. Çok güzel olmuş. Ya Demir çok güzel bunlar. Hı.
Yalnız benim en çok sevdiğim fotoğraf burada değil.
Nerede?
Odanda.
Koş. Koş.
Selin dur. Selin.
Nerede? Ha?
Selin yavaş dur.
Ya nereye astın?
Düşeceğiz.
Nerede? Nereye astın? Ya.
Burada.
Ya. Ama bu fotoğraf nerede? Sera. Vedat çekmiş.
Evet, Vedat çekmiş. Bu fotoğrafı neden başucuna koydum biliyor musun?
Bilmiyorum ama çok sevdim.
Sen bazen kabus görüyorsun ya. Uyandığında ilk bizi gör. Ne kadar mutlu olduğumuzu, seni ne kadar çok sevdiğimi hatırla diye. İyi geceler.
İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.